An itibariyle horozla aslan arkadaş oluyorlar ormanda. <coughs> Gel zaman git zaman horoz aslandan çok büyük güçler alıyor. Aslan diyor ki sakın korkma diyor, bu ormanın kralı benim diyor. Kim gelirse gelsin diyor, ben seni korurum diyor. Gel zaman git zaman bunların yolları ayrılmak zorunda kalıyor. Aslan horoza diyor ki bak diyor, başın ne zaman dara düşerse, ne zaman başına bir iş gelirse bir ağacın dalına çıkıp ezan okuman yeter diyor. Neyse yollar ayrılıyor. Aslan bir tarafa, horoz bir tarafa. Gel zaman git zaman tilki bunu tek görüyor. Yaklaşıyor horozun yanına. Horoz efendi diyor, nasılsın diyor, iyi misin diyor, keyfin nasıl diyor. Tilkiyi gören horoz hemen dalın tepesine çıkıyor. Başlıyor ezanı okumaya. Aşağıdan tilki sesleniyor. Horoz efendi diyor, eğer diyor ezan bittiyse gel diyor birlikte iki rekat namaz kılalım. Horoz tabii ki aslanı bekliyor. Aslan ona dedi ya ben sana yardım edeceğim. Tamam tamam diyor, bekle diyor, şimdi diyor imam gelsin namazı birlikte kılarız. Tilki aşağıda, horoz yukarıda bekliyor. Aradan bir 15-20 dakika geçtikten sonra karşıdan o heybetli gücüyle aslan geliyor. Tilki aslanın geldiğini görünce başlıyor kaçmaya. Horoz sesleniyor. Nereye tilki kardeş? İmam geldi. Namaz kılacaktık. Sen nereye kaçıyorsun? Tilki horoza sesleniyor. Yok yok diyor, benim işim çok. Hem o gelen imam diyor, bizim tarikattan değil.